Gitti gitti. Bir oyun bak. İstersen 15 kere ikinci ol, finale çık, kaybet. Kimse seni hatırlamaz. Ama ligde sonuncu olursun. Salih gibi 0-6 oynarsın. Bursa'yı ligden düşürürsün. Herkes seni ölü Salih olarak bilir. O olay budur yani. Geri kalan hiçbir şeyin önemi yok ki Salih zaten hiçbir zaman çıkamadı ama olsun. Yani ben sana böyle özetleyeyim Cevat.
Değerli bilgi. <laughs> İyi info.
Ah ulan ya. Osman ya nerede duruyorsun Osman? Oturduğun yerin Neyse şimdi. Olabilir, olabilir.
Adamın her şeyine sövdün. Neyse şimdi diyor.
Ben iletirim. Ama ve lakin elindeki Mena coin'i şey yapabilirsin. Aktarabiliyorsun uygulamaya bu arada.
Kaptan terbiyesiz misin sen?
Ne alaka Salih? Şimdi bir anda böyle dedin.
Kaptan çok masum oğlum, nereden bilsin?
Pis pis konuşuyorsun.
Oğlum adam Mena coin'den bahsediyor.
Mena coin diyorsun hala.
Ya Salih ya.
Belki abi Artı 14 verse de seriye çıkamasan ne kadar komik olur.
Oh Salih ya.
Bence adam da öyle diyor bu arada. Sana dedirtmek için yapıyor.
Olabilir bu arada, hiç düşünmedim bak. Harbi hiç bu
Adam 10 liraya sana 10 kere sövdürttü.
Kaptan abi çok masum.
Hiç bu açıdan düşünmedim ben.
Sen burada 200 liraya sövmem, paraya sövmem diyorsun.
<laughs>
10 liraya bak bülbül gibi.
Vallahi hiç düşünmedim. Vallahi düşünmedim.
Adam 10 liraya küfür etmiş ya.
Helal olsun.
Yayın için bağış mı yoksa bu?
Ah.
Berk abi sinirlendi mi?
Aa, ödül yoksa küfürlü yayın mı?
Sinirlendirmeyin, küfür ediyor sonra.
Hayır. <laughs> Ya bu soru çatı ne ya?
Ay Berk abi, ay.
Soru çatı ne ya? Kesmiştim adamı ha.
Kesmiş olsun.
Kesmiş olsun.
Geçmiş olsun ne yaptın?
Kesmiş olsun.
Kilolar arttıkça IQ'lar düşüyor ama o gerçekmiş yani.
Oyun içinde cezalandırma mekanizması olmazsa bizim arkadaşlarımız hiçbir şey anlatamaz.
Ne? Bir dakika, ne?
Biz geri zekalıyız abicim.
Kilolar arttıkça IQ'ların düşüyor olması gerçekmiş.
Ne? Bir daha söyle, duyamadım.
Ne oluyor lan?
Gayet katılıyorum. Bir daha söyle.
Arkadaşlar <laughs>
Şişmanlar aptaldır.
Artık şişmanlar linç etseniz abi, daha kaç kere söyleteceğim ya?
Edemezler çünkü yerlerinden kalkamıyorlar.
İşte, oy.
Ben gelmiyorum siktirdim.
Aa, üzüldü bak.
Dikkat etsen
Çabuk çabuk özür dilerim orada. Nasıl neden? Şişman olduğun için işte.
Bas bayağı neden?
Gaziantepspor'a bak ya, Denizli maçında ne kadar.
Berk abi bir dive'layıp ölmen yok mu ya onu?
Yok.
O nasıl koşuyor lan öyle?
Predatörlü Cho'Gath var. 500'de koşuyor suratıma.
<laughs> Çok komik koşuyor bu arada, götten bacaklı gibi.
<laughs> Ne inti ya?
Ölecek şimdi bak, izleyin.
Abi Cho'Gath var bir tane midde, devriye gibi geziyor.
<laughs>
Metin 2 ne alaka?
Abi ne yapayım ki ben buna?
Götünü ısıracak bu arada.
Ne yapayım abi ben buna?
Isırdı
Devriye gibi geziyor, bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor, bir sağdan bir daha geliyor, bir soldan bir daha geliyor.
Skin'in rengi de tam polis rengi bu arada.
Bu matchup böyle bir matchup değil ki ama bana yani böyle olmamalı bu matchup.
Kaptan bir şey soracağım.
Kaptan kaptanı kesiyor. Ya onca yıllar Cho'Gath'la arkadan geliyorsun.
Kaptan.
Efendim Salih.
Yasuo senin neyine?
Yasuo?
Salih bir şey soracağım. 2007 mi?
Yok, bu hesap normal şeyden sövdün.
7 canı kaldı.
Chatten yani.
Kaptan kill al da yatayım ya.
Ha, normal chatten oğlum zaten.
Salih sen yatacağın için almıyorum bu arada.
Alma kaybedersin. Sabah kadar dururum burada.
Yo.
Kill alsa da kaybedecek ki Kaptan abi maçı.
Ya yeter abi, yeter ya.
Bak bayıldı, gördün mü yine? <laughs>
Aha!
Adam
Missing geldiğinde Malphite ultiyi kafama koydu.
Missing baya, bu arada Missing'i 10 saniye önceden attı.
<laughs>
He, 10 saniye önceden attı. Bakıyorum. Ne zaman attın?
Ağlama belki. Bak görüyorsun Missing'ini.
Kaptan, kaptan kucaktan kucağa atladın.
11.30. 11.30 diyorum. İntleme artık adamı daha fazla belki.
Hayır.
Berk abi hiç exhaust attığını görmedim ben. Niye atmıyor?
Malafat da yürüyor olabilirsin. Aa, buradaymış. Malafat.
Abi yeter, bıktım ya. Abi 5. oluyor aynı şekil ya. Yeter ama ya.
Ama çok ekmek duruyorsun ki midde Berk abi. Çok ekmeksin ki. Yani affedersin enayi gibi ölüyorsun abi.
Ah.
Affedersin.
Ne diyorsun sen?
Oğlum.
Şişman?
Abi enayi gibi ölüyorsun dedim, bir şey demedim ki.
Aha, şişman kartını ortaya çıkardı hemen.
Kadir abi sakin.
Şişman kartı en sevdiğim karttır bu arada. Direkt bütün her şeyi destroyluyor.
All five pieces of the puzzle.
<laughs> Exodus.
Allah. Footwork'ün olsa yaşamıştın orada.
Aynen doğru diyorsun. Aptal Ayberk.